Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlarımız olsun inşallah. Biz şu ekiple birlikte çıktık. İzmit'e gidiyoruz. İzmit'te Aysun ablam var. Kuzenim, halamın kızı. Halam. Yani halamın kızı. <laughs>
Günaydın, merhabalar. Hayırlı günler.
Şu an saat 10'u çeyrek geçiyor. Elif Ravza, nerelerdesin? Kız kardeşim, annem.
Merhaba.
Ortadaki de mont giymeyen bir arkadaş, artık tanıyorsunuz. Yine giymedi. Şimdi yola çıktık, gidiyoruz.
Şu an sorun yok arabada.
Şu an biraz uykuluyuz. Açıldığımız zaman tekrardan <laughs> kamerayı açarız. Evet. Düzce'den, Gölyaka gişelerinden çıkıyoruz. Hendek, Sakarya, İstanbul. Biz Kocaeli'ne gidiyoruz. Ya sağdan git ya soldan git arkadaş. Merhabalar tekrardan. Kocaeli sınırından girdik. Şu an Kocaeli'deyiz. Yaklaşık bir 20 dakikamız var diye düşünüyorum. Evet hala, biraz konuşmak istemez misin?
Ne konuşayım?
Şöyle.
Kızıma gidiyorum işte, çok mutluyum.
Evet.
Yeğenlerim var. Gelinimiz var.
Torun sayısı kaç?
Çok mutluyum. İnşallah hayırlısıyla gideriz.
İnşallah.
Hayırlı günler olur.
İnşallah.
Torunlarımı göreceğim.
Halamın iki tane torunu var. İkisi de erkek. Gökay ve Ömer Asaf. Onlar da heyecanla şu an bizi bekliyorlar. Yani halam zaten gidecekti, onu biliyorlardı ama biz sürpriz olduk. Bir anda plan kurduk. Şimdi kahvaltı hazırlıyorlar, bizi bekliyorlar.
Burada Musab Sait var.
<laughs> Çok güne adapte olamasa da.
Anneanneciğim. Aşkım bay bay.
Musab Sait kuzenlerine gidiyor.
Evet. Benim 3 tane halam var. En büyük halam Aynur halam Düzce'de yaşıyor. İki numaralı halam Sakarya'da yaşıyor. İnşallah bu akşam da ona geçeceğiz. 3 numaralı halam da Düzce Akçakoca'da yaşıyor. Halalarımı çok seviyorum. Allah herkese böyle hala nasip etsin.
Amin.
Ay, teşekkür ederiz.
Hiçbir zaman kötülüklerini görmedim. Kötü niyetlerini de görmedim. Her zaman yanımda oldular. İyi veya kötü her günümde. Allah razı olsun. İşte o yüzden annem çok şanslı. Değil mi? <laughs>
Yeğenlerim de çok iyiler.
Dünyanın en iyi görümceleri bende.
Evet. Yani hiçbir zaman bir tartışmada, bir olayda mesela nasıldır normalde görümceler kendi
Yeğenler.
Kardeşlerini tutarlar.
kardeşlerini tutarlar.
Ama
Bizde öyle bir şey yoktur. Bizde her zaman gelinler haklıdır.
aynen.
Kardeşler gömülür de gömülür. Öyleler. Sağ olsunlar. Rabbim hepsinden razı olsun. Mükafatını bu dünyada da öbür dünyada da onlara versin.
Amin.
Öyle.
Kardeşlerim zaten kardeşlerim.
Evet.
Gelinleri tutacak yoksa.
Allah razı olsun.
Yani kardeş
Sadece öyle mi yapalım? Şu an benimle anlaşma yapıyor arkadaş.
Çocuklar yok mu? Gökay gelsin.
Merhaba. Evet, vardık elhamdülillah, geldik. Bu ekip eşya taşıyor. Hadi bakalım. Herkes bir poşet çıkartırken Musab Sait kendi hırkasını anca çıkartıyor. Giymek yerine çıkartıyor işte. Merhabalar. Niye dolandınız? Sabrediyoruz, şükrediyoruz ve dua ediyoruz. Ve eve giriyoruz.
Ver bana.
Kuzenler buluştular. Kurban olurum size.
Evet Aleyna Hanım, birazcık kameramanlığını ben yapayım.
Evet.
Sen anlat, biz çekelim.
Mutfağa geçelim.
Geçelim.
Geçince konuşalım.
Evet, Gökay'cığım.
Evet. Aysun ablacığım.
Kahvaltı hazırlanıyor.
Hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs> Yeniden kucaklaşalım.
Beni çok seviyor. O yüzden ikinci sarılmayı istedi.
Sefalar getirdiniz.
Çayımız demleniyor.
Evet.
Aysun ablam halamın kızı. Ama bir ablam gibi, yani şey gibi, nasıl diyeyim?
Elimde büyüdü.
Woo! Alkış alkış.
Elimde büyüdüm ama işte büyüdüm. Hep arkadaş gibi olduk.
Öyle.
Çok kavga ettik. Çok birbirimizi kıskandık.
Ben sabahlara kadar otururken o da dibimden ayrılmıyordu.
Ama düğününde beni hiç düğünde gelinlik giydiği zaman beni hiç yanına almadı. Hiç gelinliğine yaklaştırmadı.
Yalan söylüyor.
Hala içimde yara.
Hayır. Şeyde çeyiz dizmede benim bir tek bu vardı. Küçük olarak dibimden ayrılmıyordu.
Yani.
Ya.
Ama abla senin yaşın da çok küçükmüş, o yüzden çok normal.
Öyle.
Şimdi büyüdü.
Ortaokula gidiyordum. O da hevesliydi işte evleniyorum diye.
Yani.
<laughs>
<laughs>
Öyle. Şimdi şeklim şu var. Devam etsin. Görüyorsunuz. Şimdi boyuma gelen bir evladı var. Gökay.
Geçmiş bile annesini.
Geçmiş bile annesini. Öyle. Biz tekrar ve Aysun'cum döktürmüş masasının güzelliği. Rabbim razı olsun. Çok güzel. Evet, şimdi kahve hazırlıyoruz. Hiç kahve makinesinde kahve yapmadım desem bana inanır mısınız? Hiç yapmadım. Kahve sevmeyince böyle oluyor. Genelde evde cezvede yapıyorum. Kendim sevmediğim için hiç kahve makinesi almak aklıma gelmedi yani. Çok karıştırmam gerekiyor mu bunda yoksa?
Bence yeter şu an.
Yeterli mi?
Koyabiliriz.
Bırakıyorum.
Şimdi direkt bu şekilde bırakıyorum.
Aynen.
Evet. Düğmeye basıyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yukarıda.
Allah'ım seni utandırma. Köpürt, tamam mı? Dur. Buzu mu basmam gerekiyor?
Evet.
Tamam.
Şimdi. Bak.
Sakin.
Birer tane yeterli diye düşünüyorum.
Bir yandan da lokumlarımız.
Tekrardan. Biz şimdi İzmit'ten çıktık. Sakarya'ya gidiyoruz. Halama gidiyoruz. Babaannem de halamda. Akşam yemeği hazırladı halam. Bizi bekliyor. O çok heyecanlı. Biz de çok heyecanlıyız. Büyük halamı kızında bıraktık. Şimdi kız kardeşim, annem, Musab Sait ve ben devam ediyoruz. Biz geldik. Ve Sakarya'dayız. Halama geldik. Halam çok güzel yemekler hazırlamış. Halam bu 2 numara.
Hoş geldiniz canım benim.
<laughs> 2 numaralı halam.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
En sevdiğim yeğenlerim geldi.
Ay dost canımın içi ya.
Canım benim.
<laughs> Evet hala. Ne yemek hazırladın bize şimdi?
Lahana sarması sardım.
Oo, maşallah.
Karadenizli olduğumuz belli olsun diye.
Evet.
Karadenizlerin en kıymetli yemeğimiz lahana sarması.
Evet. Ellerine sağlık.
Mercimek çorbası yaptım.
Halam
Elif yeğenim çok sevdiği için mercimek çorbası yaptım.
ellerine sağlık. Olsun olsun göster. <laughs> Kabuska yemeği.
Kapuska yemeğimiz var.
Annem çok seviyor çünkü kabus.
Tabii ki sarma yapınca illaki bir kapuska yemeği olmadan olmuyor yanında.
Evet.
Bir de Rümeysa yeğenim köfte çok sevdiği için köfte kızartıyorum.
Allah razı olsun ya.
Buyurun.
Niyetini severim senin. Allah razı olsun. Bir de üzüm suyun var.
Üzüm suyumuz var. Yazdan yaptım.
Halam çok hamarattır.
İçecek yanımıza.
Her şey yapar. Börek açar.
Salatamız var.
Evet.
Salatamızı da yaptık, hazırladık.
Hadi bakalım. Ellerine sağlık. Allah razı olsun. Seni çok seviyoruz. Evet, burada da sabredip, dua edip şükretmeye <laughs> devam ediyoruz.
Ben de seni çok seviyorum.
<laughs> Babaannem camdan dışarıya bakmayı çok sever. Babaannem de burada. Onu çok seviyorum. O benim çiçeğim, değil mi? Çok tatlısın. Nasılsın babaanne?
İyi.
Tenur halam sana nasıl baktı?
Duramıyorum.
Tenur halam sana nasıl baktı?
İyi vakti.
İyi baktı.
<laughs>
Bir şey söylemek ister misin? Seni videoya çekiyorum. Beni çok sevdiğini söyleyebilirsin babaanneciğim.
Çok seviyorum seni.
En çok beni seviyorsun değil mi torunlarında?
Çok seviyorsun tabii, tamam, tamam.
Ay dostum benim ya.
O da bu kadar yok.
Otur bakalım hadi.
Oturamıyorum. Kime şey yaptın?
Benim arkadaşlarımla paylaşacağım.
Video yaptım, video.
Evet. Babaannem oturdu. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. İşte biz de burada.
Enişteyle birlikte oyun oynuyorlar. Nur halam Musab Sait için yaş pasta yapmış kendi elleriyle. Halam Sakarya'da yaşıyor. Sakaryalılar bilir. Çarşamba pazarı çok meşhurdur Sakarya'nın. Halam da sağ olsun Sakarya'dan <laughs> çarşamba pazarından mutlaka bir kumaş alır ve bize istediğimiz neyse onu mutlaka diker. Şimdi hiç klasikleşmiş halamın akşam dikiş saati. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak ortaya. İyi sabahlar. Salı kahvaltısıyla karşınızdayız. Halamın ellerine sağlık. Halacığım bir şey demek ister misin?
Size de hayırlı sabahlar. Geldiğiniz için çok memnun oldum. Ellerimden kahvaltı hazırladım. Canlarıma benim. Canlarımsınız hepiniz.
Sen de bizim canımızsın. Eline sağlık.
Sizleri çok seviyorum.
Karşılıklı duygularımız. Teşekkür ederiz. Halamların apartmanı. Halam bu çiçeklerin hepsini halam büyütüyor. Halam bakıyor. Hepsi o kadar güzel ki. Apartmanın girişinde çok tatlılar. Ve bunu da bana verdi. Teşekkür ederim halacığım.
Bir şey değil canım.
Birinci katta oturuyor. Babaannem de orada balkonda. Böyle bahçe düzeni de halam yapıyor. Kendi sevdiği için apartman için. Normalde apartman burası kalıcı konutlar. Sakarya. Ama seviyor. Yazın daha güzel ama şimdi kış olduğu için çiçekler biraz tabii ki mevsim gereği böyle. Hepsi onun eseri. Keşke hepimiz böyle duyarlı olsak. Olduğumuz yere değer versek. Bu şekilde. Burası çok güzel, sessiz, sakin. Şimdi yola çıkıyoruz.
Olacak.
<laughs> Her şey için çok teşekkür ederiz. Hakkını helal et.
Bir şey değil canım. Yine gel, yine buyurun.
Allah'a emanet ol. Sıra sende Ankara'ya.
Tamam, inşallah geleceğim canım benim.
İnşallah.
Seni seviyorum aşkım.
Hadi bakalım. Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. 1,5 günlük Kocaeli Sakarya yolculuğumuz sona eriyor. Şu an otobandayız. Düzce'ye gidiyoruz. Ne zaman editleyebilirsem, videoyu hazır hale getirirsem yükleyeceğim inşallah. Öyle sevdiklerimizle geçirdiğimiz 1,5 gün oldu. Bizler mutluyuz, onlar mutlu. Dönüş yolundayız. Her güzel şeyin bir sonu var tabii ki de. Dönüş yolunda sevdiğim bir arkadaşıma da uğradım. Çok fazla oturamadık ama yarım saat birbirimizi görmüş olduk. Şimdi gidiyoruz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.